Feyza kim gıcık Feyza? Neden? Biz ne yaptık sana?
Vurma Feyza. Feyza.
Feyza Sen bize çarpıyorsun ama.
O zaman sen de bize at. Aynen.
<laughs>
Feyza ya. Sus. Sus. Niye böyle olmuş?
Feyza çok... Feyza ne kadar güzel oldun böyle. He Feyza. Uygar gelsin mi yanına?
Hayır, gelmeyeceğim.
<laughs> Kızdırdı mı? Çocuk o da anlamıyor da.
Siz gıcıksınız.
Sen...
Gıcık değilim.
Hayır, biz sana gıcıksın demedik. Sen güzel bir kızsın aslında.
Çocuksun dediler.
Yani o kadar tatlısın ki.
Ben gıcık değilim. Çocuk değilim.
Çok güzel bir kızsın.
<laughs> Bence.
Çok böyle şey oldun Feyza, prenses gibi oldun ha. Bir de davranışların öyle olsa. <laughs> Başın dönecek Feyza.
Feyza da düşecek.
Ne desin?
Başa.
Akupiyati.